Şeyi dikkatimi çekti. Bol bol malzeme.
Bir de bunu yaprak şeklinde kesiyoruz biz.
Evet.
Babam bunu 88 yılında kendine yaparken keşfetmiş.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Bursa. İstanbul'dan çıkıyorsun, böyle Ege'ye doğru giderken bence uğrak yer olması gereken mekanlardan Bursa. Bursa'da da böyle bir kahvaltılık mekan var, Gökhan Aparatif. Şimdi içeri gireceğiz. Bütün özellikleriyle mekanı anlatacağım size. Başlıyoruz. Markanın birkaç tane şubesi var. Ben Kestel şubesine geldim. Şimdi içeri gireceğiz. Güzel güzel yumurtalar yiyeceğiz, menemenler yiyeceğiz. Ardından kahvaltılıklar da var. Hepsini anlatacağım size. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Ayhan abicim.
Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun. Gördüğün gibi işimizin başındayız, tezgahtayız.
Eline sağlık. Eline sağlık. Bize bir Gökhan Aparatif'i anlatır mısın abi? Nasıl kuruldu, nasıl işler yapıyorsunuz?
Gökhan Aparatif 80'li yıllarda kuruldu. Dede mesleği olarak bu işe başladık. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz.
Evet.
Okul yıllarında, tatil günlerinde bu işlere baş koyduk.
Evet. Ne hazırlıyorsunuz abi? Kahvaltılık mı? Yani buranın olayı kahvaltılık mı? Aparatif dediğimiz olay.
Kahvaltılık aparatif, evet.
Hı hı. Kahvaltılık ürünler ama sanırım sadece sabah saatlerinde değil, gün boyu bir kahvaltı muhabbeti devam ediyor size.
Aynen öyle. Sabah saat 7.30'dan akşam saat 5'e 6'ya kadar, 5 gibi diyelim.
Hı hı.
5'e kadar biz günün her saati kahvaltı, sıcak yemekleri müşterilerimize sunuyoruz, misafirlerimize.
Niye gelsin insanlar Gökhan Aparatif'e?
Niye gelsin? Sıcak yemek yapıyoruz. Herkesin kişiye özel yapıyoruz. Az pişmiş, çok pişmiş. Nasıl isterlerse o şekilde yemek çıkarmaya çalışıyoruz.
Şimdi hellim peyniri görüyorum. Şöyle güzel döşenmiş etrafında zeytinler, domateslerle beraber.
Evet, hellim Kıbrıs'tan geliyor.
Hı hı.
Bunu ilk önce
Bir kıza.
kızartıyoruz.
Hı hı.
Sonra tavamıza alıyoruz tereyağı ile birlikte. Sonra ben sana ciğer böbrek yapacağım.
Ciğer böbrek.
Evet, bu sizin yörelerden gelen, aslında bize sonradan eklenen bir menüye.
Kahvaltıda insanlar burada ciğer böbrek yiyor mu? Bizim orada alışkınız biz ama burada öyle mi? Burada da mı öyle?
Şöyle söyleyeyim, 90'lı yıllarda dedem ve babam bunu öğle servisi için çıkarmışlar kendilerine.
Hmm.
Öğle servisinde insanlara, misafirlerimize hizmet etmek için, ama sonra sonra sizin kültürünüzden bizim buraya Doğu Anadolu'dan, Güneydoğu Anadolu'dan girerek sabah saat 7 ve 7.30'da biz ciğer böbrek yapmaya başladık.
Evet. Anladım. Güzelmiş.
Günün her saati ciğer böbrek de var.
Eyvallah. Şurada kahvaltılığı görüyorum.
Yaprak.
Bunu da bir anlatır mısın bize?
Evet, kahvaltılık ürünler %100 süt kaymağımız bu.
Hı hı.
Tereyağımız, incir pekmezimiz, ondan sonra ıhlamur çiçeği balımız, yerli susam tahinimiz. Bu da çikolatamız, çocuklar seviyor. Bu İznik biberi, Bursa'ya özeldir bu.
Şurada. Hı hı.
Gerçekten çıtır çıtır bir biber.
Evet.
Edremit yeşil zeytini, Gemlik siyah zeytin.
Zeytinlerimiz, evet. Şu da lutenitsa mı?
Bu da lütenista, Balkan göçmenlerinin kullandığı, içinde közlenmiş biber, domates, sarımsak, maydanoz bulunan efsane bir üründür.
Hı hı. Evet.
Kahvaltı lezzetine ortak.
Ben de ilk senin orada yemiştim yıllar önce. Ama ondan sonra İstanbul'da da birkaç yerde yemiştim.
Evet.
Güzel bir ürün. Dediğim gibi o Balkanların güzel bir kahvaltılık ürünü lutenitsa.
Çok. Aynen öyle. Şimdi de yaprak kavurmalı yumurta yapıyoruz.
Evet.
Zeytinyağımızı attık.
Hı hı.
Domates, biberimizi atıyoruz böyle.
Gelsin abiciğim.
İsteğe bağlı olarak da isteyene salçalı, salçasız olarak iki çeşit yapıyoruz.
Evet.
Ama ben sen ekmek banmak istersin diye salçalı yapıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle banmak isterim.
Şöyle bekliyoruz. Şimdi ciğer böbreğimizi atacağız.
Evet.
Ciğer böbreğimizde kullandığımız yağ zeytinyağıdır.
Hı hı.
Şu böbrek. Böbreğin pişme süresi biraz geç olduğu için ilk önce böbreğimizi şöyle bir kavuruyoruz.
Evet.
Sonrasında ciğer geliyor.
Şimdi ben bu neden sabah kahvaltıda ciğer böbrek yenir konusunu araştırdığımda bizim bölgede iki tane sonuç ortaya çıkıyor. Birincisi bunlar sindirimi en zor besinler. Dolayısıyla dinlenmiş bir mideyle yenmesi lazım. O yüzden sabah tüketiliyor. Bir de o bölgede çiftçilik çok zamanında. Bunların da besin değeri yüksek. Kahvaltıda ciğeri yediğin zaman öğlene kadar tarlada çalışsan da işte değişmiyor yani acıkmıyorsun. Böyle keyifli bir hale dönüşüyor.
Aynen öyle. Benim de notlarımın arasında var. Aynı senin yaptığın araştırmayı belki de sen bana söyledin bunu.
Hı hı. Estağfurullah.
Yıllar önce. Ciğer böbrek niye sabah yenir diye ben de araştırdığımda bana da çıkan bilgi o.
Evet. Evet.
Tarlada öğleden sonraya kadar acıkmamak babında daha verimli çalışabilmek için yenilen bir yemek türü.
Hı hı.
Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu o bölgelerden gelen.
Ben girerken buraya şey dedim. İstanbul'dan Ege'ye doğru akarken güzel bir durak dedim burası. Kestel'deki şubeye geldik. Başka nerede şubeler var?
Demirtaş'ta şubemiz var.
Hı hı.
İzmir yolunda şubemiz var. Bir de nostalji şube dediğimiz babamın kendisinin durduğu Vişne Caddesi'nde, yani Karlıdağ Caddesi'nde bulunan şubemiz var.
Hı hı.
Orası 40 yıllık.
4 şubeli bir mekan.
Evet.
Çok güzel. Kahvaltılık ürünler var. Böyle ciğerler var. Ama kaç saat açık günde? Yani mesela akşam saatlerinde de gelsek bunları buluyor muyuz?
Akşam saat 18'e kadar hizmet alabilir insanlar.
6'ya kadar. Çok iyi.
Hiç problem yok.
Bu arada yavaş yavaş bu hellim peyniri de, kavurmalımız da, böbrekler de pişmeye başladı.
Şöyle içinden.
Bunlar bizim ana kalelerimiz.
Hı hı.
Yaprak kavurmalı yumurta, hellim tava ve ciğer böbrek.
Hellim zaten çok çekici duruyor.
Evet.
Yağla, ben hellim peynirini iyi bir yağla çok iyi hale geliyor. Seviyorum zaten. Şu böbrekte gözüm kaldı ya, ciğer böbrekte. Bakalım o nasıl duracak. Döküm ızgarada böyle ufak ufak pişiyor. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayacağımız kesin.
Aynen öyle. Ha, burada pardon.
Evet ve şimdi gelsin yumurtamız. Kavurmanın şeyi dikkatimi çekti. Bol bol malzeme.
Bir de bunu yaprak şeklinde kesiyoruz biz.
Evet.
Babam bunu 88 yılında kendine yaparken keşfetmiş.
Evet.
Daha sonra da gelen misafirlerimize sunmaya, tadıma başlamış.
Abi bu kadar malzeme, bu kadar kavurma varsa bu ürün pahalıdır.
Elimizden geldiğince
Hı hı. Uygun fiyatlı yapmaya çalışıyorsunuz.
kavurmamızın da açıklamasını yapayım.
Evet.
Yıllardır bu işte olduğumuz için ben de kavurmayı araştırdım ve Türkiye'de en iyi kavurma üretilen bölge Sivas.
Hı hı.
Bunu da belirtmek isterim.
Sivaslıymış.
Sivas'ta üretilmesinin sebebi de Sivas'ın Kızılca köyünde bütün Kayseri'deki, Kastamonu'daki bütün ustalar, pastırma ve kavurma ustaları bu köyden çıkma ve bu köyde yetişme.
Evet. Ben bu bilgiyi ilk defa duyuyorum. Benim için de yeni oldu.
Sivas'ta ben yerinde inceledim ve şu anda kavurmamız bizim Sivas'tan geliyor ve olağanüstü bir lezzet.
Çok iyi.
Yumurtayı da nasıl severseniz öyle pişiriyoruz.
Ben orta pişmiş bir şey, orta pişmiş derken böyle hafif böyle ekmek bandığında böyle yumurta da çıksın isterim.
Orta pişmiş. Tamam. O zaman yumurtamız hazır.
O zaman tamam, kavurmamız hazır. Böbrek pişiyor, devam ediyor.
Evet, o da hazır şimdi. Onu da çıkarabiliriz.
Tamam, o zaman ben masaya gidiyorum.
Yumurtalar. Masaya doğru geçelim Ayhan abi.
Çok teşekkürler, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, bir de burada masaya gideceğiz dedik ama gidemedik çünkü tost da varmış. Şöyle başlıyoruz, sucuklu bir tost yapacağız. Bu ara şeyi anladım. Daha önce ben tost videosu çekmek istemiyordum. Sebebi şuydu. Abi tost ya herkes evinde yapabilir diye düşünüyordum ama herkes çok seviyor tost videolarını. Tostu da çok seviyorlar.
Evet.
Sizin tostunuzun farkı neler?
Aynen öyle. Bizim tostumuzun farkı sevgimizi katıyoruz.
<laughs> Ha, bak sunum.
Bir de değişik kahvaltılık sos ve kahvaltılık ürünlerle lezzeti birleştiriyoruz.
Bildiğin kahvaltı aslında. Tost değil bu. Kahvaltı şeklinde veriyorsunuz. Çünkü burada tenisa görüyorum, zeytin görüyorum, domates görüyorum.
Evet.
Bu şekilde de güne başlayabilirler yani kahvaltı niyetine.
Aynen öyle.
Aparatif'i layıkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Tam bir aparatif.
Tostuyla, yemeğiyle.
Hadi. Aynen öyle. Şöyle ürünler hazır. Şimdi tost da gelecek. Ardından masaya doğru geçeceğiz biz. O sos tosta sürülen bir sos mu?
Evet, bunda domates, biber salçası ve zeytinyağı var içinde.
Hı hı.
Öyle bir karışım.
Güzel.
Salçayı da Bursa'mızın köylerinde yaptırıyoruz.
Allah Allah.
Domates salçasını.
İstanbul. Evet, bu arada İstanbul'da bazı mekanlar var. Çok böyle kaliteli iş yapan mekanlar var. Mesela bir tanesi şey dedi. Bursa'da bizim domates tarlamız var. Bize domates üreten.
Aynen öyle.
Yani böyle özel mekanlar da var İstanbul'da.
Aynen öyle.
Şeye dikkat eden.
Şimdi ben de ona bir açıklık getireyim sohbet açılmışken. Bizim de kendi bahçelerimiz var.
Çok güzel.
Mesela zeytin ağaçlarımız var bizim.
Hı hı.
Nar ağaçlarımız vardı. Domates, biber tarlası da var.
Evet.
Bayanlar çalışıyor.
Hı hı.
Kendilerine domates yapıyorlar ama şöyle bir şey var bizde. Biz kendimiz işletmiyoruz.
Hı hı.
Bahçelerimizi onlara kiraya veriyoruz.
Güzel.
Onlar güzelce ekiyorlar, biçiyorlar, topluyorlar. Domates salçası yapıp bize diyorlar ki bu para, biz de onlardan tonajlı bir şekilde, yüklü bir şekilde alıyoruz.
Çok güzel. Hem oradaki köylüye destek hem de sizin ürünlerin böyle doğal yetişmesi anlamında.
Alan memnun, satan memnun.
Aynen öyle.
Herkes bize ürün lazım, onlara iş lazım.
Mis gibi ürün. Evet. Kesinlikle. Tostumuz da hazır. Üzerine de böyle bir sos geliyor. Ve benim kahvaltım hazır. Acıktım zaten. Ben masaya geçiyorum ustam. Eline sağlık şimdiden.
Afiyet olsun Ayhan abiciğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum Ayhan abi. Kahvaltı dediğimizde işte bu kahvaltı her yerde bulunabilir ama bizim ana arter ürünlerimiz var. İşte yaprak kavurmalı yumurta, ciğer böbrek ve hellim tava ve tostumuz var aynı bu şekilde.
Bu yaprak şeye koyduğu kavurma zaten yarım kiloya demeyeyim de böyle 300 gram rahat var.
Aynen öyle. Şöyle söyleyeyim, 160-170 gram civarında kavurma koyuyoruz biz bunun içine.
Evet, bayağı var yani. Bayağı kavurma var.
Sivas'tan gelen kavurmamız ve bunun sinirleri falan hepsi ayıklanmış, olağanüstü bir ürün.
Şöyle bir kavurmayı çok övdüz. Bismillah, Hı hı.
Dediğim gibi kahvaltının dışında, o yüzden zaten aparatif diye başladık biz bu yolculuğa.
Hı hı.
Kahvaltı salonu da diyebilirdik aslında Gökhan Aparatif ama aparatif diyerek daha bir farklılık katmış olduk.
Evet.
Tostumuzla, işte ciğer böbreğimiz, hellim tava. Bunlar evet.
Masa bir kere çok canlı ve renkli. Yani lutenistalar, şu meyveler, diğer ürünlerle beraber. Bu arada bu böbrek, ciğer ve hellim ekstra.
Hellim tava, evet.
Masada, normalde kahvaltıda yumurta falan hiç vermiyorsunuz. Kahvaltı.
Sade yumurta veriyoruz.
Sadece yumurta veriyorsunuz. Anladım.
Evet, sade yumurta veriyoruz ama tabii bunları ilave ettiklerinde sade yumurtayı kimse istemiyor.
Evet. Anladım.
O yüzden bu şekilde bir servisimiz var.
Hı hı.
Ürünlerin hepsini günlük tedarik etmeye çalışıyoruz. Ciğer böbreğimizi, işte kavurmamız zaten Sivas'tan geliyor.
Hı hı.
Diğer ürünler de hepsi kaymağımız.
Hellim bu arada çok iyi. Çok iyi yapılmış.
Evet.
Normalde Hellim yediğim bazı yerlerde kuruyor çok fazla.
Aynen öyle.
Bu o yağ şeyini bayağı burada dökümden dolayı sanırım. Sıcak tuttuğu için bayağı şey gibi kalmış.
Aynen öyle. Ya hellimi de biraz da şöyle bir şey. Aynı ette olduğu gibi bunu da mühürlemek çok farklı. 30 saniye, 40 saniye daha böyle fazla kaçırdığında hellim kurur. O yüzden içindeki aroması falan hepsi kalması muhtemel.
Aynen öyle. Evet. Ustalık geçmiş önüne. Şimdi bunu ekmeği kaldırdım. Geri atıyorum. Böyle alacağım bir parça.
Ciğer böbrek de bizim biraz böyle tantuniyi andırır. O tarzda kesimi çünkü küçüktür.
Hı hı.
Ama yemesi çok keyiflidir. Çok lezzetlidir. Her gün günlük olarak alıyoruz biz ciğer böbreği. Kesinlikle dondurulmuş ciğer böbrek kullanmıyoruz.
Bir de sakatatta benim için koku yoksa başarılıdır. Herkesin damak tadına uyar.
Aynen öyle.
Bunda sıfır koku var. Hem kekiğin etkisi hem de ürünün iyi olmasından dolayı öyle.
Evet. Koruk verir misin abi?
Hemen tosttan da bir parça alacağım.
Şöyle. Bu tost tabağımız zaten bizim ekspres koşan ürünlerimizden.
Sana zahmet ha.
İşte acil işi olan hemen bir tost yiyor 20 TL.
Ne kadar abi bu? 20 liraya bunu rahat rahat karnınız doyar.
Evet.
Yanındakilerle beraber.
Bir öğün doymuş oluyorsun.
Hı hı.
Tabii ekstralara girdiğinde kahvaltı 2 kişilik 100 TL.
Kahvaltı ne kadar abi?
Serpme kahvaltı olarak veriyoruz.
Hı hı.
Tabii yaprak kavurmalı yumurtamız ekstra, ciğer böbrek ve hellim tava. Çünkü herkes sevmiyor. İsteğe bağlı olarak sucuklu yumurtamız da var, pastırmalı yumurtamız da var, menemenimiz de var bu arada.
Evet. Şu lutenisa'dan da alacağım ben. Çünkü bayağı çok sevdiğim bir şey. Ne var abi içinde bunun?
Lutenitsanın içinde domates, közlenmiş biber, maydanoz, sarımsak, havuç var. Bu karışımlar.
Çok iyi bir şey ya. Yani sadece özel yerlerde bulacağınız bir ürün. Her yerde yok.
Evet.
Ben ilk defa burada yemiştim. Yani bu da... Bir ekmek alabilir miyiz bu arada bu ekmek bandırmaya?
Tabii tabii. Hemen alayım.
Bu arada ürünlerin hepsi aşırı taze ve hep özel seçilmiş. Mesela zeytin Edremit'ten geliyor. Bu Lutenista dediğim gibi başka yerde bulamayacağınız ürünlerden. Şöyle zeytin bir tane. Bu arada ben yeşil zeytini çok severim.
Yeşil zeytin Edremit'ten getiriyoruz onu. Yani şöyle söyleyeyim. Yöresel coğrafi işaretli ürünleri kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet. Kavurma Sivas'tan geliyor. O Edremit'ten geliyor.
Kavurma Sivas'tan geliyor. Sivas'ı savunmamın sebebini de az önce de söylemiştim zaten sana Ayhan abi.
Hı hı. Evet.
Biz Kastamonu denedik, Trabzon denedik, ondan sonra Kayseri denedik, hepsini denedik. Hepsinin kavurması olağanüstü lezzetli.
Hı hı.
Ama bizim işimize ve yaprak kavurmaya uyan tek yer Sivas. Ve zaten Sivas'ın Kızılca köyünden çıkıyor bütün ustalar. Bunu siz de araştırabilirsiniz.
Hı hı.
Hatta oranın valisi Salih Bey beni oraya davet etti. Üniversitede ben işte Sivas'ı Bursa'da tanıtıyorum diye kulağına gitmiş.
Çok güzel.
Demiş bir aparatif var. Sivas'ın kavurmasını tanıtıyor. Sivas'ın Kızılca köyünü anlatıyor. Bunu kimse bilmiyordu.
Hı hı.
Üniversitede bir konuşma yapsın diye bir şeye gitmiştim oraya.
Çok iyi. Ya zaten sosyal medya sayesinde birçok ürünü, birçok yerel ürünü görmüş olduk biz de.
Evet.
Ya ben bu işi tabii ki keyfim için yapıyorum öncelikle.
Evet.
Hep sorarlar işte ne zaman başladın falan diye. Aslında ben 15 ay geriye kalan 15 yılımı böyle geçiriyorum.
Evet.
Sürekli geziyorum, sürekli yeni yemek peşinde koşuyorum. 2-3 senedir YouTube'da ve Instagram'da anlatıyorum bunu. Her gittiğimiz yerde çok farklı ürünler buluyoruz. Kars'a gidiyorsun, o gravyer.
Aynen öyle.
Muhteşem. Burada yediğin hiçbir gravyere benzemeyen gravyerler yiyorsun.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Van'a gidiyorsun, Van'da çok güzel yemekler yiyorsun. Ne bileyim çeşitli yerlerde. Karadeniz'e gidiyorsun, çok güzel kavurmalar yiyorsun.
Yöresel lezzetlerimiz çok iyi.
Evet. Cennet o anlamda.
Türkiye'nin Türkiye'nin gastronomisi çok farklı.
Evet.
Yurt dışındaki gibi sadece bir bölgedeki bir yer değil. Her bölgede değişik bir ürün var.
Mesela yurt dışında nedir? İşte İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı. Türkiye'de öyle değil.
Aynen öyle.
Türkiye'de mesela Gaziantep mutfağı diyebilirsin, şehir mutfağı.
Aynen öyle. Urfa var.
Maraş mutfağı dersin, Hatay dersin, Mardin dersin, ne bileyim Malatya dersin, Antalya dersin.
Hepsi var abi. Antalya var. İzmir dersin.
Bursa'da dersin yani. Bursa'ya da özgü çok şey var.
Tabii tabii tabii.
Konya dersin. Mesela orada yediğin yağ somunu, etli ekmek, orada yediğin fırın kebabı, bamya çorbası.
Aynen öyle. Bamya çorbası.
Yani aklıma gelecek bir sürü şey. Mesela Kastamonu.
Aynen öyle.
Çok böyle Karadeniz'de çok bilinmeyen bir yer ama yani herkesin böyle gastronomi deyince bir bandırma diye bir yemek var. Onun için bile gidebilirim şeye kadar, Kastamonu'ya kadar.
Evet.
Öyle çok güzel, çok özel lezzetler var.
Aynen öyle abi. Bursa'mızın da lezzetleri gerçekten çok farklı.
Evet.
Biz kahvaltı olarak sizlerin sayesinde bir yere geldi bu iş. İşte İskender'imiz, İskender.
Bursa'da mesela İskender bilinir ama bence pideli köfte çok daha lezzetli, başarılı. Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Yani mesela cantık.
Aynen öyle. Ya herkesin kişisel zevkine göre ürün var burada.
Evet. Cantık da var mesela burada. Cantık çok herkesin bildiği bir şey değil. Sosyal medya sayesinde bilinmeye başladı.
Olağanüstü bir lezzet bizim. Tabii tabii tabii.
Ama yani bizim Mustafa abi var, Meaty Cheesy biliyorsun. O pizzadan daha başarılı olduğunu iddia ediyor. Bence de mesela pizza gibi geliştirilebilir bir ürün.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok çok lezzetli.
Çok çok iyi.
Hı hı.
Ya Türkiye'de bence biraz daha araştırılsa, dünya tarihinde araştırılsa bütün gastronomi lezzetleri bence Türkiye'den çıkmış olabilir.
O biraz bilimini araştırdığı için işin o daha iş yapıyor. Pizza mesela Bafra'dan çıktığı söyleniyor. Vedat Milor'un bir bu konuyla ilgili yazısı var, onu okumuştum.
İşte baklavası, pizzası, o bu çok farklı.
Evet, baklava zaten bizden. Çünkü insanlık tarihinin doğduğu yer burası.
Aynen öyle.
Mezopotamya. Buradan birçok şey çıkıyor.
Aynen öyle abi.
Ekmek gelmedi mi ya?
Geldi.
Gel, gel, gel abi. Seni bekliyoruz. Evet. Yumurtaya banmak için ekmek istedim.
Abi bu da bizim mevsimsel. Belki görmüşündür, duymuşundur. Bu da koruk suyumuz.
Hı hı. Çok güzel.
Üzümün olmadan önceki hali.
Evet.
Burada bizim Çağrışan köyünde üzümcülük yapılır. Orada şıralar falan hepsi oradan. Biz de bunu, bu da bir ay falan olur. Yani şöyle söyleyeyim, Temmuz 1 ile Ağustos 10 gibi falan. Hatta bitti şu anda.
Hı.
Ben de yaklaşık bir ton, 1,5 ton kadar aldım üzümü.
Hı hı.
Buzhaneme, depoma koydum. Elimde kalan ürün şunda 100 kilo falan. Onu da sıkıp bittikten sonra koruk suyu bitti. Mevsimsel bir şey. Bu da şöyle diyeyim, Ege bölgesinde benim dedem pancarcılık yapmış. 1970'li yıllarda, 60'lı yıllarda İzmir bölgesinde. Babam İzmir Bergama doğumludur benim.
Hı hı.
Orada pancarcılık yaparken harareti kessin diye rahmetli babaannem bunu yapıp tarlaya, ovaya götürürlermiş. Onu içtiğinde sıcağını andığında çalış bütün gün.
Oo, güzelmiş. Çok lezzetli. Bu arada eline sağlık. Yediğim her şey çok lezzetli. Fiyatlardan bahsedip yavaş yavaş ben masanın tadını çıkartmak adına videoyu kapatacağım. Kişi başı kahvaltı 50 lira. Diğer ürünlerden ufak ufak bahsetti. Bu koruk suyuyla. Yediğim her ürün bu arada çok taptaze ve lezzetli hazırlanıyor. Bu arada haberli gelmedim. Çat kapı geldim. Hiçbir şey benim için özel hazırlanmadı.
Evet.
O anlamda da çok iyi burası. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık her şey için.
Afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Kesinlikle İstanbul Ege arasındaki bir durak olarak koyabilirsiniz burayı kahvaltı adına, aparatif adına. Bursa'ya da geliyorsanız burayı kesinlikle ziyaret etmelisiniz. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.